Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Premium satın aldım. İster inanmıyorsunuz biliyorum. Bakın şimdi göstereceğim. Bu soyulmuş. Bir dakika ama. Geldim arkadaşlar hemen. Ee, Premium satın aldım bakın. Bakın bakın benim hesabım. Ee, güzel oldu. Bir sürü petim var. Bir sürü skinim var. Bir sürü de şapkam var yeni yeni. Bakın. İnanmayacağınız için gösterdim. Şimdi Premium'da deminden dört beş kere impostor oldum. Şaka maka üst üste bir de bir oldum, bir kreatif oldum değil. Üst üste oldum oldum oldum. beş kere falan oldum. Yani çok güzel oldu. İnşallah tekrar olurum da videoda. Bir saniye. Creative creator misiniz arkadaşlar, neyse. Ya
Ben kurban olayım. Nereye gitmiş yenge?
evet ya, bu çok uzun. Ben bunu yapıp geleyim arkadaşlar. Bakın bu yüz saniye. Tamamen ben bunu hemen yapıp dünyanın en gıcık görevi arkadaşlar ya. Oo ama ben <laughs> hayır, buradan çıkıyorum. Yapamam bu görevi. Şuradan da çıkaracağım. Normal T S K haritasında oynamak istiyorum. Ee, hadi başla. Ya. Arkadaşlar ya, şimdi İngilizce şey sorunu fazla. Şu en çok Ruslar oynuyor. Rusların da ne dediğini bilmiyorum. O yüzden yani yarım saat arayabilir. Özür dilerim o yüzden. Arkadaşlar ben şu haritayı bulup geliyorum. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hiçbir şey anlamadan oynayacağım. Çünkü yarım saattir ar arıyorum, yarım saattir yani şey. Ee, ne diyeyim, nasıl adam. Ee, oyun oyun içi şey bulamadım. Ben de İspanya'ya geçtim. Anlamayacağım ama ne dediklerini.
Makinesten yanmıyor.
Ya bunlar gıcıklığına başlatmıyorlar. Ha, başlattı sonunda. Deminden de beş dakika falan geçti. Hadi ya. dört, üç, iki, bir. Salvador. Baksana abi. Ee, bir beş sekiz dakikalık video olacak yani. Imposter değilim ya. Çünkü çok oldum ondan ben. Keşke videoda olsaydım. Şimdi bana küfür edebilirsin. Oğlum o zaman videoda olsaydım. Mo gör. Biz de biz de gör. İnanmazsınız görmeden biliyorum. Haklısınız ama ben oldum, ben biliyorum yani. Şuradan hemen görev yapalım. Çıkar. Tak. Ha, şurada bir görev varmış. Ee, ne yapacağız?
Tamam yaptık. Başka burada görevim varmış. Şurada bir var. Bunu yapmadım mı ben ya? Ha şurada şurada anladım. Buradaymış. Ben de diyorum o nerede lan? Orada bitirdim mi oradaki görevi? Şunu da yapalım. Yani arkadaşlar çok ben premium satın aldım.
Maalesef
Enes Avcı bile hemence
gemisine yetişemedim.
of hemence zaten çıkın ya. Çok kötü oldu şimdi burada. Çıkacağım buradan ya. İngiliz serverında belki birkaç kişi bir şey açmıştır. Sizden de oynayabiliriz bu oyunu.
Dodo'nun zaman planlaması işe
Evet oynayabiliriz yani. Oynayalım derseniz şeyde Discord'umuza katılalım. Muhammed nokta com.
Onları mutlaka bulacağız. Hep birlikte dikey şehre gidip
Çıkmayın ya abi ya. İşte ne güzel oyun.
geri alacağız.
sekiz kişi yedi kişi oynayacağız. Benim zaten birisi. Neyse biz dokuz on dakika yapalım işte. Tabi sesimi değiştireceğim. Sesim gerçek sesimi kullanmayacağım. Bebek sesi yapacağım.
Yakıt deposunu daha büyük yapmalıydım.
Çünkü gerçek sesimi söyleyemem yani.
O zaman havadan ulaşmayı başarabilirim.
Çok kötü. Şimdi ben kendi zaten şimdi bu videoyu belki bilmiyorum bir, bir en az bir on beş abone olunca sesimi yaparım. Bebek sesi yapmam.
En azından
Tamam mı?
Çoban, çoban.
Geldik abi, şurayı kapatalım dur.
Sis hala dağılmadı.
Ya Puma kesin katil ya. Bakın izleyin. Kameradan izliyorum.
Buralarda yaşayan birileri olmalı.
Puma kes kes kesme. Kes evet. Ben izleyeyim ben dur.
Boşlukta yürüyoruz sanki. Görüş mesafemiz çok azaldı. Birkaç metre uzağa bile göremiyoruz.
Neyse. Şöyle ilerleyelim bakalım görev var mı? Ne yapıyorsun abi sen burada? Eğer de, da çıldırıyorum.
Baba? Neredesin?
Ne oldu? Ne oldu?
Hiçbir şey göremiyorum. Her yer bembeyaz.
What? Ne?
Bizim gibi serüven severlerin her zaman zorlu şartlara hazırlıklı olmalı.
Oha ama ya.
Yolumuza devam etmek
Neymiş o? Beni öldürecekmiş. Üf ya hakikaten yapmayın şöyle pislikler ya.
Olamaz.
Şeklimi değiştireceğim. Asker yapacağım kendime. Ya da polis yapayım. Nerede polis? Polis. Ee, polis şapkası nerede? Şu mu?
Fark etmemiştim doğrusu.
Ha şu. Pardon. Giyerim. Yanında da köpek gibi alırım. Köpek gibi köpek gibi. Bir de blue olsun.
Mesafesi üç metrenin
Nerede ben? Of, blue olamıyorum.
Sisin nasıl oluştuğunu bilseydim onu engellemenin bir yolunu da bulabilirdim.
Ne var ya?
Bu sadece bir hava olayı gibi.
Çıkacağım ben ya.
Engellemenin
İnşallah blue bırakılmışlardır ben girdim bir sorunda.
<laughs>
Hadi ya açıl.
Hadi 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 blue olmasın ya. Of var blue tabii ki de. Olmaz olur mu? Polisim ama.
Ben hala çok üşüyorum.
Lanet olsun ya vallahi.
Yaz mevsiminde havanın bu kadar
Özür dilerim ben Ahmet falan saçmadım ha, sinirlendim.
Hmm.
Ya çıkıyorlar ya bir de ya.
Bu
Şuna gıcık oluyorum. Ha arkadaşlar böyle oyun başlarken iki kere takalsanız ilk siz başlıyorsunuz. Diğerleri orada kalıyor.
İşte böyle bulutun içinde öyle mi?
Ee, arkadan bebek sesleri falan geliyor. Kardeşim vardı o yüzden.
Bulutlar aşağı indi.
Lütfen lütfen beni küfretmeyin.
Sıcak
Komşunu sıçarım falan.
havadaki su buharı yoğunlaştı.
O da bir yaşında bile değil yani.
Bu yoğunlaşma sonunda su damlacıkları kristalleri oluştu.
Facecam gelsin mi? Bilmiyorum yani, yazarsanız gelir.
Bu yüzden ıslanmış demek ki.
Bilek mi?
Gün oluşumu çok
Ben de bilekliyimdir lan, ne olacak? Bilek. Bilek nasıl yazılıyor?
Şuna bak Mimi.
Bilek nasıl yazılıyor?
Kasabasına
Bakmam lazım. Lan durun. Bil L A.
Ama biz kuzeye doğru gidiyoruz. Buğda kasabası güneyde kaldı. Bak.
Ne oldu? Çorba yapayım, ne oldu anne?
Bilekmiş.
Bunlar kuzeyi gösterir.
Ne oldu?
Güçlü bir serüven oldu.
Ben iki dakika gel. Arkadaşlar bilek mi çıkacak?
Uzadım annem şey.
Değil. Değilmiş. Aa, neyse bir şüphelemedim değil. Ama adamın da şimdi oyunda da günahını almayalım ya şurada. Bizim şüphelemeyi bıraktım ben yapmam.
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Benim ismim Bob.
Arkadaşlar güzel güzel yapamadım, özür dilerim.
Yabancısıyım.
Neden? İşte bu orospular çıkıyor.
Hayır ha, çorba koydum ha.
Ne yapayım ben?
Ben size yardım edemem.
Maviymiş. Blue blue.
Ormanda anlayamadığımız şeyler oldu.
Sepet.
Çok korkuyorum. Lütfen hemen buradan gidin. Özür dileriz. Sizi korkutmak istemezdim.
Sepet.
Herkes korkuyor olamaz değil mi? Bir de şu kapıyı deneyelim.
Ah neydi ah. Ah neydi?
Dilam.
Ah neydi? Ah. Gel.
Kırıbitirim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yani şu anda ben kaydı açmayı unutmuşum. Bir daha gelip gidiyorum. Babayana veriyorum. Babayan. Demin ben katil değildi ama şimdi.
Oluşmuş gibi görünüyor.
Ama bana bir kişi vardı, o da Pink.
Bir anda ellerini sığınmışlar.
Neden vardı? Bilmiyorum. Arkadaşlar bebek sesleri yüzünden kardeşim lütfen küfür etmeyin bana.
Giysilerini yıkamaya ama sonra
Kardeşim şuna da sıçayım. Aa buymuş. Ee, hemen şuradan git.
tabak hala yerinde duruyor.
Ya et yapmaya gerek yok aslında yani.
Baltanın durduğu yere bakılırsa
Elektrik mi? Bak görevimmiş benim. Yani
burada
Ah.
Ocağın
Vay be. Vay be, neyse çıkıyorum. Çıkıyorum, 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 çıkıyorum artık. Neyse. Videomuz da bu kadardı. Premium aldım. İsterseniz bakabilirsiniz. Şöyle de bir fotoğrafını çekeyim. Başlık yapacağım. Ay, görüntüyü açıyorduk.
Sebep olmuş ve siz sahneden oluşmuş.
Çat çat premium. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.